Hayatın gayesi Allah'a vasıl olmaktır. Allah'a yakın olmaktır. Nereden anlıyoruz bunu? Elbette ki Rabbimizin vahyinden, onun Resulünden bunu öğreniyoruz. Hayat baştan sona imtihandır. Bu imtihanda Allah'a yakın olmak için Allah'ın kullarına tanıdığı imkandır. <clears throat> Eğer kul Allah'a kul olmaya, abd olmaya çalışıyorsa, iman etmişse, her gün biraz daha Allah'a yaklaşmalıdır. Allah'a yakın olmalıdır. O yakınlığı kendi üzerinde tatmalıdır, bunu görmelidir. Eğer Allah'a yakın olamıyorsa, yaklaşamıyorsa,